Nazlı.
Nazlı. İsmimi unutmamışsın, ne güzel.
Kusura bakma. Dalmışım da biraz.
Yok, önemli değil. Savaş, iki haftadır odandan dışarı çıkmıyorsun. Dalgın gibisin sanki. Ne oldu, bir sorun mu var? Bak senin için endişeleniyorum.
Endişelenme. Her şey yolunda.
Of. Yalan. Bak ben seni tanıyorum artık. Bir şey olmuş işte. Beni kandıramazsın.
Neden?
Neden?
Neden seni kandıramam? Çok mu iyi tanıyorsun beni?
Evet, çok iyi tanıyorum artık seni. Ali bir şey var. Söyle, anlat.
Anlatacağım ama sevgili olunca.
İyi, anlatmazsan anlatma.
Nazlı bak, ben senden ayrılmak istemedim. Hala da istemiyorum. Seni seviyorum. O çilli burnunu öpmek istiyorum. Ama beni içten içe affetmiyorsun. Ve ben affetmen için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Benim için bir şey yapmanı istemiyorum. Şu an sadece bir şey istiyorum, o da okula gitmek. Hadi görüşürüz.
Ben geliyorum hemen. Savaş, ne var, ne istiyorsun?
Ne istediğimi biliyorsun.
Bak Savaş. Bu duyulursa benim başım belaya girer.
Onu yapmadan önce düşünecektin. Yanında mı?
Yanımda. Annemin ofisinden aşırdım. Çıkışta gel al.
Tamam.
Savaş. Bak bunu hiç kimse bilmemeli, tamam mı?
Bilmeyecek.
İki gece önceki kayıtlar değil mi abicim?
Aynen.
Bizim burada o şekilde bir şey olmaz. Bir şey varsa görürüz.
Bu kız arkadaşınız mı?
Aynen. Aynen. Gördüm ben gözümü. Hatırlamam lazım. Yeniden hatırlamam lazım.
Savaş. Neden yüzüme bakmıyorsun oğlum?
Yok öyle bir şey.
Nasıl öyle bir şey yok? Sen de diğerleri gibi kızlar yüzünden beni suçluyorsun değil mi?
Ha bak orada haksızsın ama benim acelem var, hemen gitmem lazım anne.
Savaş, ben senin annenim. Başka bir şey olduğuna eminim, hissediyorum bunu. Bana anlatabilirsin oğlum.
Belki de sormam gereken bir şeydir.
Neden böyle mesafelisin? Ne istiyorsan sor.
Bunları sana anlatabilecek kişi ben değilim. Rana Hanım.
Annem.
Anne. Git şimdi hepsini ona sor, tamam mı? Git ne öğrenmek istiyorsan ondan öğren, tamam mı?
Vereceğin cevaplardan değil, veremeyeceklerinden korkuyorum.
Savaş. Uyuyor musun?
Evet. Hatta şu an rüya bile görüyorum. Sen odadan içeri giriyorsun ve bana saçma bir soru soruyorsun.
Gıcıklık yapmasana ya.
Boyaları silmişsin, yakışmıştı. Kedi gibi olmuştun.
Hmm, gıcık.
Niye geldin?
Ben sana kek getirdim.
Kek. Vay. Sen mi yaptın?
Yok, ben yapmadım yani o kadar marifetli değilimdir ama aşırdım. Aşırmayı çok iyi bilirim.
Bakalım güzel mi? Güzelmiş.
Bir kek için mi geldin buraya?
Hmm. Kek yemek sana çok yakışıyor.
Ne için bu? Barıştık anlamına geliyor galiba.
Ya barışmadık. <laughs>
Savaş.
Babasılık o sap.
Dur burada dur dur.
Nazlı, senin ne işin var burada?
Benim ne işim var ki burada?
Ben de onu soruyorum, ne işin var?
Ha.
Nazlı benim misafirim anne.
Ama ben de tam gidiyordum zaten. Oo, hasta ziyaretinin kısa olanı makbuldür derler.
Ne hastası Nazlı?
Hastasın ya sen. Ateşin çıktı otuz dokuz buçuk kırk. Ateşler içinde yanıyorsun. Ben o yüzden geldim. Sonra yine gelirim zaten. Seni görmeye şey yaparım. Gelirim. Ben, ben gideyim, görüşürüz.
Ben de buraya yarın ailece bir yemek yiyeceğimizi söylemeye geldim Savaş. Dayın senin de olmanı istiyor. Geleceksin oğlum.
Tamam.
Bundan sonra da ziyaretçi kabul etmeyeceksin.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.